Bir de aile içerisindeki ilişkiler var. allah Teala burada da şöyle buyuruyor. Ya eyyellezine amenu liyesteedinkum ullezine meleket eymanukum Sizin emrinize verilmiş olan esirler Onlar sizden izin istesinler. vellezine lem yebluğul hulume minkum. Bir de sizin henüz bülüğe ermemiş olan çocuklarınız. Bak, bülüğe ermemiş çocuk da olsa, küçücük çocuk da. Bu ne ki izin istesin? Hayır, istesin. İzin istesin. Özel odana girerken. Böyle topluca yaşanan o toplu alanlar başka. Odana girerken izin istesin. Selâfe <laughs> merrâtin Üç zaman diliminde izin istesindir. Peki ne zaman bunlar? Min kabli salatil fecr Sabah namazından önce Sabah namazdan önce Sabah namazdan sonra değil çünkü sabah namazına her Müslüman kalkar. Müslümanın sabah namazından kalkmaması diye bir şey olmaz. Gerçekten böyle bir şey bir Müslümanın sabah namazına kalkmaması, nefes almaması gibi bir şeydir. Böyle bir şey hayal hayal bile edilemez. Rahīne tadhā'ūna thiyābakum minadh-dhahīra öğlen üstü bir vakitte elbiselerinizi çıkardığınızda. Yemin bazı salat-ı ve yatsı namazından sonra. Nassı kıldın mı artık? Dinlenme zamanı gelmiştir. yatsı namazından sonra sabah namazından önce. Çünkü bu ara insanların dinlenmeyle, uykuyla geçirdiği vakittir. Öğlen vakti de öyle. Diyor ki Allahü Teala orada Selâtu avurâtillekum Sizin için çıplak olabileceğiniz üç vakittir bunlar. Küçücük çocuk da olsa sizi öyle çıplak görmemelidir. Leysa aleykum ve la aleyhim cunahun Bu vakitler dışında size de onlara da günah yoktur. Size de günah yoktur dendiği zaman demek ki siz de emrinize verilmiş esirlerin odasına girerken bu üç vakitte siz de izin alacaksınız. Çocuklarınızın odasına girerken küçük çocuklarınızı bu üç vakitte siz de izin alacaksınız. Çünkü o onun kendi özel alanıdır. Orada rahat olmalıdır. Leysa aleykum ve la aleyhim cunahun ba'dahunun Evet bu üç vakit dışında size de onlara da bir günah yoktur. Demek ki bu üç vaktin dışında küçük çocuklar ve insanların emrine verilmiş olan esirler girebilirler. Tavvafune aleykum ba'dukum ala ba'd. Bunlar sürekli sizin çevrenizde dolaşan kişilerdir. Siz onların etrafında dolaşırsınız. Her an onlarla yapacağınız işler vardır.

bu küçük çocuklar, yani şimdi küçük çocuklar üç vakitte izin istiyorlar ya, bu küçük çocuk buluğa erdiği zaman odanıza her girdiğinde izin istesin. Bir tek karı kocanın birbirinden izin istemesi gerekmez. Biri diğerinin odasına girerken. Hiçbir vakit izin istemesine gerek yok. Ama karı koca dışındakiler buluğa ermişse karı kocanın dışındaki herkes oğlunuz, kızınız, o sizin odanıza girerken, siz onun odasına girerken her defasında izin isteyeceksiniz. Evet. Ve izâ belagal atfâlu minkumul hulme felyestezinû kemâ istezenellezîne min kablihim. izin istesinler ondan onlardan öncekilerin de izin istediği gibi izin istesinler. Kedalike yubeyyunullahu lekum ayatihi İşte bu şekilde Allah size ayetlerini açıklar. Vallahu alimun hakim Allah bilir ve doğru karar verir. Demek ki insanların bir kere özel hayatı son derece neymiş? Dokunulmazmış, ve mutlaka koruma altında olması gerekirmiş. Böyle özel hayatın dokunulmazlığı ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Küçücük bir çocuğun odasına bile gece giremiyorsun.